Ver. Aman yarabbim. Karar vermek ne zor şeymiş. Bir kişi, iki kişi olsa neyse. Ama tam tamına dört kişi. Of, çok kararsızım. Ne yapacağım ben şimdi? Of, bir türlü karar veremiyorum. Kemalettin. Kemalettin.
Hayatım geliyorum.
Ah, Kemalettin.
Ne oldu hayatım, neyin var? Çok yorgun görünüyorsun. Gel şöyle otur biraz.
Bir türlü karar veremiyorum.
Neye karar vermiyorsun?
Yani hangi kocayı seçeceğime karar veremiyorum Kemalettin.
<laughs> Hayatım ne var korkacak bunda? Sen bak yorulma diye ben sana koca adaylarını buraya doldurdum. İstediğini seçebilirsin. Tabii benim aklımda biri var ama.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ay, ay heyecanlandım gerçekten. Ay, Ahmet'i seçeyim. Ay, Orhan.
Hmm.
Orhan da hiç fena değil.
Hmm.
Kaslı iri bir şeye de benziyordu. Ee, İhsan, İrfan, Ahmet.
Hmm. Hmm.
Ah, ay, ay sanki hepsini seçecek gibiyim. Bence kaderin işine karışmayalım.
Bence de hayatım.
Kaderimde neyse o.
Ama bence İlyas seçin.
İlyas'ı mı?
Evet.
Ay böyle şeyler söyleme, utanıyorum.
Ay ne var korkacak canım, korkmayın. Benim İlyas'la evlenirseniz çok iyi edersiniz.
Aa, İlyas'la mı?
Evet, zarar yok, zarar yok. Ben sizin akrabanız sayılırım hem canım. Açın bakayım şu yüzünü iyicene.
Ay açmayayım, utanırım.
Oh maşallah. Aç kız!
Açmayayım ya, utanırım.
Heh. İlyas, İlyas'la evleneceksin hayatım.
Demek İlyas'la evlenmemi uygun görüyorsunuz.
İlyas bu fevkalade, mükemmel, işin ustası. İlyas olmalı kesinlikle.
Aa, peki ötekiler?
Ötekiler kim oluyormuş? Biri Hakan, biri Nusret. Ivır zıvır şeyler canım işte.
Ama onlara ayıp olmaz mı? Sonra, sonra düşünürler neden niçin bizi seçmiyor diye.
Nasıl ayıp olacak canım? Daha gencim, evlenmek istemiyorum dersin. Olur biter.
Öyle mi dersin?
Tabii ki de öyle.
Yani bilemedim ki.
Bak. Eğer yüzlerini tükürmek isterlerse ama hayatım. Tükürsünler. Bırak, boş ver.
Ay gördün mü, bundan daha fena ne olabilir? Yüzüme mi tükürsünler?
Hayatım ne olabilir? En fazla yüzüne tükürürler. Bak bir tanıdığım adam vardı. Yakışıklı, beyaz tenli, upuzun boylu böyle kırmızı yanaklı. Patronlarının gözü gözüne girebilmek için kırk takla açardı. Patronlar hatta onun yüzüne de tükürürlerdi. Sonra ne olurdu biliyor musun? Cebinde mendil vardı. Çıkartır yüzünü siler, geçer biterdi. Bir tükürükten hayatım yani anlayacağın hiçbir şey olmaz. Kapı. Eyvahlar olsun. Kapı çalıyor hayatım.
Ay kim geldi ki?
Bu heriflerden biri gelmiş olmalı.
A- arka merdivenlerde bir kapı daha var. Oradan çıkabilirsin.
Tamamdır hayatım.
Ay çok korkuyorum, titriyorum.
Korkma. Korkma, ben hemen gidiyorum.
Ah.
Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun.
Ah.
İyi akşamlar.
Aha.
<clears throat>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi. Ee, benim adım Orçun. Sanırım siz Asumansınız değil mi?
Evet.
Hmm. Benim bir sürü e, mesleğim var. Avukatım, rehberim, şairim. E, üstlerim tarafından seviliyorum, astlarım tarafından saygı görüyorum. Yalnız bir eksiğim var, o da bir hayat arkadaşı.
Hmm.
Bu da sizsiniz, e, kabul ederseniz tabii ki. Hmm, çok güzel, Alman kadınları gibi çiroz değil, eti budu yerinde, ütü masası değil en azından. Evet mi, hayır mı? Lütfen şimdi burada hemen karar verin hanımefendi. Evet mi, hayır mı?
Ama ben daha çok gencim. Nasıl evlenirim?
Ne demek daha çok gencim? Öyleyse aracıyla işiniz ne? Yoksa ben yanlış yere mi geldim acaba? Asuman değil mi?
Ee, evet.
Aracıyla işiniz ne diyorum? Siz evlenmek istediğinizi söylüyordunuz, ben de geldim.
Aa, e, yani e, ben çok emin olamadım.
Yoksa başka adaylar da mı var?
Defolun!
Efendim?
E, defolun!
Hanımefendi, ben bu sözcüklere alışkın değilim. Pekala. Beni istemeyeni ben de istemem, gidiyorum.
Git!
Gidi, gidiyor.
Git!